Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet dostlarım, yeni sezona bir merhaba diyeceğiz ve şöyle Ateş Atı Yılı sezonumuz başlasın. Öncelikle altın biletimizi hemen aktifleştireceğiz burada dostlarım. Şöyle hızlı bir şekilde içerik üretici kodunu öncelikle yazarak dostlarım şöyle kodu gönderin diyeceğim. Olur da sizler de yeni sezona altın bilet alarak giriyorsanız dostlarım içerik üretici kodunu buradan ücretsiz bir şekilde yazıp beni destekleyebilirsiniz. Gerek buradan gerek oyun içinden Supercell Store'dan her yerden yazabiliyorsunuz dostlarım. Destek veren herkese teşekkürlerimi ileterekten şöyle etkinleştirir diyelim. Şöyle diyor ki iki tane altın biletim var. Bir tanesi etkinleştirilsin. Önemli değil. Şöyle hemen aktifleştirelim. Doğru hesapta aktifleştirdim değil mi? Ben onda bakmadım ha hiç. Bu arada bu arka plan da bilmeyenler için geçen sezonun arka planıydı arkadaşlar. Eklememişler. Büyük ihtimalle üçünde ekleyeceklerdi yeni sezonun X-Large arka planını. Ama dediğim gibi bu sezon bence çok, bu geçen sezonun arka planı ben çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Abi şuradan hızlı bir şekilde %10'ları alabilir miyim diyecektim. Şöyle kırmızı şampiyonu da alıp hemen aktifleştirmek istiyorum kostümde. Şöyle şampiyonumuzu aktifleştirdik, hemen sağda yerini alsın. Bu arada şu anki kullandığım ordu meta. Buna videosunu inşallah yarın çekeceğim arkadaşlar. Efsane deli gibi iş yapıyor. Ama öncelikle bir yeni sezona girdik. Şöyle inşaatçılarımızla bir çalıştıralım. Şunları vereyim mi yoksa hızlıca bitirebileceğim görevler var mı? Aslında yok gibi. Şuradan versem 180 elmas gerek yok. Bu arada bir görevi hızlı bir şekilde bitirdim. 180 elmas vermek istemedim açıkçası %10'ları alacağım diye. Şu an artık gerisi benim için çok önemli değil. Görevlere bakıyorum. Bunu zaten istesem de bitiremeyeceğim. 100, 300, 400, 500 puan alsam bile 7720 puana kadar geleceğim. Değer mi? Değmiyor abicim. Tamam, devam. %10'lar da bizim için iyi bir şey. Şu an bir büyücü kulem var küçük. Onu basmak istiyorum dostlar. Onu artık aradan çıkartmak istiyorum. Güzel, büyücü kulesini bastık. Burası çok karışık. Kafamı çok karıştırıyor. Buranın zaten kesinlikle değişmesi gerekiyor. Bir ezici var. Bunları kesinlikle ikisini de basacağım dostlar. Şöyle menzilliyi de basacağım. Diğerini de basacağım. Birazcık ganimetim de mutlaka vardır burada. Şöyle toparlayalım bunları da. Şimdi abicim 8 milyon iksirim var. İksiri toparlarım, problem değil benim için. Zaten eziciye basacağız 25 milyona. Bari altını da şu an harcayalım. Altına iksir deposu var. Hava bombası var. Yaylı tuzak var. O var, bu var. Abicim galiba yaylı bombalara ben odaklanacağım. Şuradan iskelet tuzağı direkt 16.2 milyona basacağım dostlar. Onu da aradan çıkartmak istiyorum. Hatta birazcık da ganimetim var burada. Güzel. Şimdi bundan sonra yapacağım tek şey birazcık daha altın kasıp buradan gerekirse bir depo basacağım. Çünkü bir şeyim kalmadı bu köyde de. Ondan sonra zaten buradaki elemanları olabildiğince yükseltmeye çalışacağız. Mesela böyle köylere de tek atmak çok güzel. Çünkü yeni sezona başladığınız zaman arkadaşlar bu tarz köyler çok fazla gelebiliyor. Böyle ganimeti iyice sömürdüm agalar. 2 milyon 300 binde bonus geldi. Bakalım sandıktan ne çıkacak. Geçen efsanevi sandık açtım arkadaşlar. Kitap çıkmıştı. İnşaatçı altını çok da önemli değilmiş. Şöyle burayı da değiştirmek istiyorum.
Buradan da yine tatlı bir ödül açacağız. Bakalım. Güzel de ganimet aldık. Hiçbir şey. <laughs> Abi niye ya? Güç pankeki ne abicim bu 3 savaş boyunca tamam bu kalsın burada. Bu arada bir şeylerimiz var mesela büyülü öğe kullanabilirim. Hiç önemli değil benim için. Şuradan yanlış yeri seçtim. Büyülü öğeyi açalım abi. Bir tane altın bir tane iksirimiz varmış. Altını o zaman harcayalım abi. Şuradan depoyu mu basayım tuzak mı basayım? Abi zaten altın bilet aldım. Tuzak basayım aradan çıksın bu da. Bunu da aradan çıkarmış olduk. Şimdi rünümüzü basabiliriz. Abicim altın deposundan şöyle rünü doldur diyeceğim. Güzel. Tekrardan bir şeyler basmak istiyorum. Şuradan iskelet tuzağı tekrardan yapıştır. Şimdi gelelim buraya. Buradan da abicim iksir ürününü kullanacağım. Ama önce nöbetçileri basmak istiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapabilir miyiz? Normal şartlarda hayvan barınağından bu kertenkeleyi son seviye basacaktım. Bas gitsin. Ne kadar kaldı? 144.000. Tamam. Bizim de şey vardı, simyacı vardı değil mi? O simyacıyla kaynak dönüştürsem. Kara iksirimi iksirimi 11 milyon dönüştürsem bu şekilde 24 milyonum olacak. Çok hızlı bir şekilde zaten bir saldırı yapmam yeterli. Aynen. Şöyle bu arada 8 yazıyor. Bir şeyler mi bitti burada? Evet bir şeyler daha bitmiş. Güzel güzel. Savaş kitabı laboratuvarım var mı? Zaten iksir ürünü kullanacağım için laboratuvarımda savaş kitabı kullanabilirim. Evet atıcı var. Atıcıyı bitirebilirim ya da tokmağı bitirebilirim. Kara iksir ürününü kullanayım mı? Mı? Ama acaba. Neyse abi bir saldırıyı bir yapayım. Sakin kafayla düşüneceğim. Şu an şöyle bir güzel köy çıksa çok tatlı olacak benim için. Şuradan bir sandığımız daha açacağız dostlar. <laughs> Şimdi hiçbir şey çıktı abi. Bu ne böyle ya? Saçmalık. Hiçbir şey çıkmıyor. Gerçekten hiçbir şey çıkmıyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. 25 milyon. 25.5'i geçmiştik. Şuradan diğer nöbetçiyi de basacağım. Bu ikisi de... Aa, aslında burayı da kullanabilirmişiz. Ha, böyle bir şey yapsam. Dur bir dakika. Rünü kullanacağım. Savaş kitabını biliyorsunuz ki nöbetçilerde kullanabiliyoruz. Tamam. Buradan iksirimiz full. Nöbetçiyi bitireyim abi. Özellikle menzilliği bitireceğim. Buna da bunu vereceğim hızlıca. Bu da bitsin, en azından aradan çıksın. Şimdi iksirimiz, inşaatçımızın bir tanesi daha boşta. Onunla da zaten 22 milyon kara iksir deposu. Abi şaka mısın? Niye bu kadar pahalı lan? <laughs> Biraz pahalı geldi. Buraya geliyorum tekrardan. Buradan da direkt tokmağa basacağım. Bu da hemen yardımcıyı atayalım. Bu da hızlı hızlı kendinden bitsin. Hatta şuradan 1, 2, 3, 4, 4 saatte buradan hızlandırma yapmış olduk. Gayet güzel. Onun dışında başka bir şey var mı? Onun dışında böyle bakıyorum. Yaylı tuzak var ama daha pahalı bir şey var mı şöyle aşağılarda? İksir deposu, iskelet tuzağı. Tamam. Hemen onu da aradan çıkartacağıma inanıyorum hızlı bir şekilde dostlar. Baskın hafta sonu. Başka bir şey yok değil mi? Etkinlik zaten mücadele gelmedi. Tüccar var. Tüccarda Golem Kral, Gölge Kral 750. Aslında Golem Kral alınır ya. Bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Bir tane de 400 elmasa bu veriliyor. 600'e bu elmas abi şu an var ya, fiyatlar düştü ya. Gerçekten insanın alası geliyor artık. Şuradan tekrar bir ödülümüzü alalım bakalım, sandık açacağız. Ne çıkacak? Ender. Abi hiçbir şey çıkmadı ya şansımıza. Gerçek. Aa, altın çıktı bu sefer. Aa, buradan da altın geldi. Çok iyi. Bunu da al. 20 milyon küsür oldu. Hatta şuradan nerede abicim? 16.2 milyon iskelet tuzağı basacağım. Ama duvar basabilir miyim? Şu an basamam, kalsın. O zaman iskelet tuzağını da basıyorum. O da aradan çıkmış olsun. Gayet güzel. Keşke Goblin inşaatçı da olsaydı ya. Geçen vardı. Savaş kitabı var burada. Bir dakika. Savaş kitabı ne yapabilirim? 100.000 rünü çöpe mi atsam? Büyük kitabımda var mı? Büyük kitabımda var değil mi? Aynen öyle. Abi ben laboratuvarı bitirebilir miyim? Gerçekten laboratuvar, bu videonun altına laboratuvarı bitirmek istiyorum. 288 istiyor. 100.000 neredeyse bende var. 188 kasarım lan. Bu arada 258 kastım, 258K'ya kadar. Şimdi ne yapacaktım ben? Niye ganimet kasıyordum? He, laboratuvar için hatırladım. Şimdi şuradan bir bakayım ne kadar. 288'miş. Bir 30K eksik abicim. Şimdi hemen şöyle geliyorum. 30 saldırı, hani 30K 3 saldırı demek benim için. Şöyle son saldırıyı da artık birlikte yapalım dostlar. Direkt şuradan duvar yıkıcı, artık ne var ne yok her şeyi gönderiyorum abicim. Tamamdır. Belediye binasını da alalım. Oradan da bir 1000 küsür vardır. Çıkışımızı verelim. 288 zaten her türlü geçtik. Şöyle hemen tekrar laboratuvara baktığım zaman şuradan direkt büyük kitabını kullanacağım. Güzel, buradan hız büyüsünü de bitirmiş olduk. Bu arada kayıt açık değil mi? Evet, açıkmış, güzel. Son olarak 324K var. Onu da kara iksir rününü kullanıp abicim şöyle kullan diyorum. Şuradan direkt son saldırımızı, son askerimizi de buradan basıp aradan çıkartıyorum. Laboratuvar da bitmiş oldu. Güzel. Orada köyü bitirdiğim gibi bir şey oldu yani. Artık buradan süper şarj falan basacağım agalar. Umarım yeni sezona girişimi beğenmişsinizdir. Yeni sezon için arkadaşlar güzel şeyler var. Sezon takvimini izlemediyseniz, o videoyu, dünkü videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Orada güzel spoilerlar var. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Adios amigo. Bye bye.